Ana. Ah.
Bu önümüzdeki evin kapısı açık, dikkatli olalım.
İki kişiler orada.
Mantarı alsak mantardan atar mıyız?
Mantar olmaz. Mantar bizi patlatır, kaçamayız.
Bu drop'u bize atacak ha.
Biri iki, biri üç kaskı var.
Evet, drop'u geldiğimiz yere attı.
Evi evi patlatsak mı ya?
Abi ev bizi gördü, ev bizi gördü.
Bence
O zaman geri bas.
patlatma.
Direkt nişan aldı buraya.
O zaman geri bas. Geri bas, geri bas. Adamda çünkü ne var bilmiyoruz.
Bas. A V M olma riski yüksek. Sen mi attın adama?
Evet ben attım ben. Çatıda iki kişi hala.
Bir komando taktiğiyle. Oha, bu beni görmeden atıyor. Oo bebeğim.
Nerede lan o?
Çatı çatı nak bir çatı.
Göstermiyor bana şu anda.
Abi adam nasıl pikleyip atıyor. Bak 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 bak. Sadisiyelik pikleyip atıyor ha. Üç kişiler bu arada. Galiba.
Ben bomba deneyecektim oraya da.
Göster ha, delik. Oha oha.
Yani çıkamam yani.
Bak bak bak, görüyor musun? Ben duvar dibindeyim. Ben bu adam hile olmasın. Bak hiç görüntü vermiyor.
Headshot yedi bir tanesi. Bilerek bir tane vurdum ki.
Üç katlı mı?
He, çatını.
Gördüm.
Bilerek bir tane vurdum ki çek, çektim kendimi geriye. Bana atmasın diye.
Çok ses yaptık. Arkası duyar bizi bak.
Hı hı.
Vallahi daha oynamamız lazım gibi ama.
Ben niye dürbün açamıyorum?
Adamlar göstermiyor bu arada.
Göstermiyorlar. Ya biri pencereden gösteriyordu, o da bıraktı beni.
Sağdan oynamış olmasınlar.
Olabilir.
Sağa bakıyorum.
Bir geri gelsene. Ahmet bir geri çık. Ahmet bir geri çık.
Çıktım abi.
Hı hı. Adamlar
Aa, sağ tarafımızda adamlar var.
tepede mi?
Ha, yani köprüyü geçtikten sonra tepeye çıkış yerinde büyük bir ihtimal.
Daha oynayamayız. Bir dahaki alanda çok zor durumda kalırız.
Yok.
Hüseyin abi az önce dağ falan diyordu da.
Tabi tabi.
Yine mi atıyor?
Başkası atıyor ya.
O atıyor o. Siz bize atıyor.
Nereye atıyor amına?
Bu adam bu adam hile ya. Ama bu sefer bize atmadı.
Yok kanka, bu tarafa göstermiyor ki herif.
Az önce gösterdi. Bir tane attı bu tarafa doğru da ondan. Büyük bir ihtimal bize ta- bize tarafı oynayan var.
Muhtemelen. O da onların önünü kapatıyor.
Şu aynen şu dağ bir bak çıkıp baksak mı ne diyorsunuz? Oo çok güzel. Alan bizde.
Hı hı.
Daha oynasak mı? Bir bakalım mı?
Bir dakika.
Gelin hadi.
Böyle ağırdan bir oynayalım.
Daha o- daha oynamaya gerek var mı ya bence?
Ya, ya- yanımızdan adam gelirse temizleriz aga.
Peki.
Aynen çünkü bak adam buradan atıyor. Burada altımızda bir yerden atıyor.
Tabii, tabii. Murat burada bir yerde adam var.
Tamam.
Şöyle bir şeye bakayım. Köprüye. Köprüde gösteren var mı? Yok. Baksana şerefsize nasıl atıyor mermiye. Tak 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 tak.
Makro vardır.
O da olabilir. Bak o adam buradan bir yerden atıyor. Önümüzdeki dağlıktan bir yerden atıyor. Ya dağlık ya köprü ucu. Abiler bu arada adam alttan geliyor.
Nerede?
Köprü altına bak.
Ağacın orada mı?
Ağacın arkasında.
Beyler alan dışındayız. Haberiniz olsun.
Far- Aynen farkındayım.
Hüseyin çok açılma. Hüseyin çok açılma.
Yok yok burada bekliyorum.
Random atıyorum. Şey yapmayın. Hüseyin abi kafa kafaya kalacaksın adamla, dikkatli ol. Geldim.
Bana göstermiyor. Aa gördüm.
Adamlar köprünün
İki.
Aa bak.
üstünden geliyor.
Bir tane yedi.
Nasıl ya?
Beyler alanda kalacağız. Geri basın. Geri basın. Onlar bitti zaten.
Temiz. Çıkın.
Geri bas, geri bas, geri bas, geri bas. Alana oyna.
Hızlıdan alan oynayalım da. Eyvah. Yani o aşağısı görmesin bizi.
Aynen aynen.
Tamam, alandayız. Bu adamlar üstümüze ge- gelecek mi bakayım? Ge- gelecek. Şuradan bir hemen boost'u tazeleyelim.
Biz onlara gideceğiz ya. Onlar bize gelmeyecek.
Bakayım. Hayır, onlar da yanımızdan bize gelecek. Yukarıya doğru çıkacaklar mecburen.
Bana oyna Ahmet. Şuradan alan dibine bir bakalım.
Şeye bak yapıyorum abi. Heh, boost tazeledim. Ama daha bu alanda... Oo, arkası da var.
Adamları gördüm.
Nerede?
Evdeler. Evdeler, evdeler.
Tamam.
Arka atıyorlar bize.
Bize mi? Bize atmıyor ya.
Yok. Tepemizde, te, altımızdalar.
Adamları gördüm orada da alana oynasak daha iyi sanki ya. Aa bak koşuyor açıkta.
Alana
Aa bak, yana geç çıktı bir tanesi. Eve kaçıyor eve.
İşaretimdeydi de eve gitti.
Abi geriye geriye geriye. Bir dakika var. Bu alan dayanmaz.
aynen. Yırtar bu alan vallahi bizi.
Ama sağlı sollu adam da oldu etrafımız. Bunlar bize gelecek.
Beyler al alana girmeden ateş etmeyin.
Alana gir, cover al, öyle ateş et.
Tamam, alandayız. Şimdi bu adamlar üstümüze gelecek.
Arkamız var. Arkamız var.
Bu adamlar sağlı oynayacak ya Ahmet'le, dikkat et.
Aynen aynen sağlı oynayacak onlar.
Evet, sağlı oynadı oynadı oynadı. Açıkta. Evet, üstümüze geliyor şimdi. Çok güzel. Arkadaşı orada. Şey yanı.
Taş gibi.
Aa, sıfır. Abi arkamıza çok ses verdik ona göre.
Adam arkadaşını kaldırıyor bu arada.
Aynen aynen.
Ben arka görmüyor beni ya, iyi.
High ground'da kaldı adamlar, tepe arkası.
Hmm.
Onlar biraz bize sıkıntı verecek. Biraz değil, bayağı da verebilir. Ne oldu be? Çıktılar mı?
Hmm.
Arkadaş orada ölecek bak.
Onlar alana dayanamaz onlar. Geldi benim kilim.
Tamam.
Bana biraz beş elli altı lazım ya.
yüz tane var totalde.
Aynen bende de.
Bu adamlar alana yakın değillerdi olsaydı.
Benim kilim geldi, orada bir kişi daha var yalnız. Öbür adamı vurdunuz mu?
O alana öldü, alana.
Ha, tamam.
Aynen abi.
Tamam o zaman beyler devam edin.
Abi tepeye çıkacağız. Tepe çok arıza şu anda ya.
Evet.
Çok kötü açıktayız.
altı kişi daha var yani bizim haricimizde.
Şöyle sollu oynayın gelin. Sollu oynayın gelin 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 gelin. En güzeli böyle gelin.
Solla oynamak mantıklı olmayacak bak.
Aa önümüzde adam.
Gördün mü? iki yüz onda.
Hı hı.
Tepede de adam var.
Beraber beraber atalım. Direkt düşsün. Uğraşmayalım.
Tamam tamam.
Bak çok yakın. Evet önümdeler.
Salla.
Mermi harcayamayız.
Ben kitleyim. Burada düşemem ben.
Oo.
Ben kitleyim beyler.
Abi ben tepeye bakıyorum. Neden diye soracaksanız adam var çünkü.
Aynen var var biliyorum. Benim yeleğim yok.
Oo, bomba attılar.
Allah seni kahretsin. Cover'dayım ben. Ağaç arkası adam arkadaşını kaldırıyor kayanın orada. Hemen alan oynamamız lazım.
Buraya buraya.
Biraz arkana, biraz öbür tarafa doğru bak. Bu tarafa cover al.
I'm going in.
Arkama geç, tam arkama. Tamam.
Hadi dur yerinde atayım sana. Dur yerinde be.
Hüseyin can basmayla uğraşma. Direkt geri bas, alan geliyor.
Tamam tamam koşacağım.
Yapıştır.
Ben buradan birini baydım.
Tamam.
Yukarıda temiz burası ama bir kişi var.
Bir kişi alana düştü.
Arkadaşı var.
Hüseyin alana gir, yat can bas.
Bitti. Bitti orası.
Oo burası dolu. üç kişi.
Geri bas geri.
Bastım. üç kişi değil iki kişi, özür dilerim. Birini ben baydım çünkü.
Nak bir ağaçta ağaçta.
Ne oldu? Ağaçtakini baydım ben.
Öldürdüm ben onu, aldım kilimi. Kilini gelmiş olması lazım sana.
Tamam. Geldi. Şöyle tepeli oynuyorum.
Hüseyin ben de gel.
Şöyle yapıyorum. Kafa karıştırmak için.
Hüseyin bana gel.
Tamam tamam sen de.
Ben bir buz basacağım.
Ben de son bir tane ağrı vardı, onu basıyorum.
Hı hı. Ahmet yavaş git. Ahmet yavaş git.
Okey okey. Boost basıyorum.
Benim kilim gelmedi ama ha bu arada bak.
Gelir.
Tamam sakin abi. Ses yapma.
Şurada bir tane loot var. O loot'tan bir yelek bakacağım ben, yeleğim yok.
Ben de kaskım yok. Baksana kask.
Ben head attım ona. Head attım. O aa, gelmez ondan bir şey sana. Nerede bu adamlar ya?
Gelmez olur mu ya?
Roza var.
Adamlar nerede? What the hell you are doing bro? Oha oha Hüseyin abi. Bombacı mülayim.
Hüseyin. üç kişi.
Burada burada iki kişi ağacın orada.
Biter bu maç. Bu maç burada biter.
Helal. Son anda gene beni düşürdünüz ama ha.
Ne?
Son anda gene beni düşürttürdünüz.
E bekle diyoruz. Bombacı mülayim gibi gördüm.
Kaç killiniz var?
üç.
Kaç? iki.
İki de bende var.
üç, iki, beş, yedi.
Berbat.
Yok.
Bu ne biçim oyundur?
Yok. yedi kille oyun aldık. Sıçtı. Böyle oyun mu olur ya? Ama şeydi ya.
<laughs>
Güzeldi yani.